Geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zombie Chatters oynuyoruz. Bu arada James Azra kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu oyunu böyle zombilere su sıkacaklara koyuyoruz. Bundan su çıkıyor yani. Su zombisi gibi. Bu neymiş? Günlük meydan okuma. Bu tamam. Kabul edelim. Ve çevirsek yok, çeviremiyoruz. Arkadaşlar Ertuğrul bunda. Benim sınıf arkadaşım Ertuğrul. Bak gitmiş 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 şuradaki. Burada 20. seviye yazıyor gördüğünüz gibi. O 20 seviyedeki boss'u orada 20 seviyede boss varmış arkadaşlar. Hemen ben şuradan bas gireyim bir. Arkadaşlar Ertuğrul da bayağı ilerlemiş. Ertuğrul yani. Ah yengeç kafama vurdu. Kaçamazsın. Arkadaşlar. O zırhlı bir de. Arkadaşlar. Bunlar beni sinir ediyor. Arkadaşlar. Şöyle bu kaçacak. Ya sinir oluyorum şunlara. Neyse. Şunları da yakalayalım. Aa karpuz suyu. Kavunlu zombi çıktı. Kavunlu. Kavunlu zombiler geldik. Tadı güzelmiş. Buradan çıkalım. Sahil bölümüne ilk defa giriyoruz. Gidiyorum. Kavunlu zombi. Kavunlu ben çok severim. Gel bakayım buraya, bay bay. Ben hadi şuradaki gideceğim ben, bay bay. Çok az zombi yakaladık. Çünkü bu bölüm biraz fazla zor. Arkadaşlar belki öbür videolarda da Ertuğrul'la beraber video çekebiliriz. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak bir süre abone olsun. 10 abone bile olamadım. Hemen abone olun. Araba olayım. Sonra devam ederiz. Oo, hemen civata bulduk. Görev tamamladım. Bir tane daha civata bulmam gerekiyormuş. Bu bölümde daha kolay zombiler var. Mesela bu. Ah kafama vurdu. Hayır arkadaşlar kaçarsa onu yakalayamıyoruz. Evet onu da yakaladık. Seni atalım. İkisini birden. 2 combo. 2x diyor. Arkadaşlar olan çok güzel. Yüklemelisiniz.
O hepsini yakaladık. Çok güzel. Hemen şöyle bir çok pahalıymış. Şu tarafa gitsek. Bu en pahalısı. Bu 6 dakika sonra açılacakmış. Hemen biz ne görev varmış? Ürün sat falan filan. Ürün sat falan filan. Öncelikle şunları bir koyalım şuralara. Şimdi görevleri tamamlayalım. Kavun zombi buradaydı. Çok fazla sıkacağım oldu. O yüzden karıştırıyorum bazen. Nam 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 nam. Şundan toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu video kısa sürecek bence. Ne yapabiliriz başka? Dükkana gidelim. Görev var herhalde. Yükselt diyor. Daha o kadar para olmadı. Yani şimdi oldu. Arkadaşlar görevi tamamladık. Halatı yükselttik. Acaba açabilir miyiz? Yok, açamıyoruz hala. Çok pahalı. 3 tane daha zombi kalmış. Onları da koyalım. Kavun kalmış. Bunu bir şuraya koyalım. Kavun zombisini de buraya koyalım. Çok iyi melons. 10 saniye kalmış. 10 saniye sonra falan bitecek. Hadi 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 bir daha gönder. Hadi hadi. Evet de. Hemen şöyle koyalım. Zombiden çok çıkıyor. O yüzden yakalamak çok kolay. Şimdi videoyu uzatmak istemiyorum, yani durdurmak. O yüzden dükkana gez benim plütonyumları basamıyorum. Kastı ne oluyor? Arkadaşlar video bu kadardı. Sadece tanıtım videosu çektim. Biraz kısa sürdü, üzgünüm. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Ertuğrul'la belki video çekebiliriz sonralarda. Ama tek sorun kamera videoları çekemiyorum. Yani kendim gösterecek videolar çekemiyorum. O yüzden siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlar dislike falan demeyin. Çünkü üzülüyorum. Gerçekten bak. Daha yeni YouTuber oldum. Beni böyle üzerseniz video çekmeyin. Çekemem. O yüzden bu videoyu bitireceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Belki Çağlar'la da video çekerim. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.